En sevdiğin Kemal Sunal filmini soracağım sana.
Gönder gelsin.
Tokatçı mı, Kibar Feyzo mu?
Tokatçı.
Tokatçı mı, Çöpçüler Kralı mı?
Tokatçı.
Tokatçı mı, Şark Bülbülü mü?
Tokatçı.
Tokatçı mı, Tosun Paşa mı?
Tosun Paşa.
Tosun Paşa mı, Atla Gel Şaban mı?
Tosun Paşa.
Tosun Paşa mı, Süt Kardeşler mi?
Tosun Paşa.
Tosun Paşa mı, Kapıcılar Kralı mı?
Kapıcılar Kralı.
Kapıcılar Kralı mı, Davacı mı?
Kapıcılar Kralı.
Kapıcılar Kralı mı, Yedi Bela Hüsnü mü?
Yedi Bela Hüsnü.
Yedi Bela Hüsnü mü, Gol Kralı mı?
Yedi Bela Hüsnü.
Yedi Bela Hüsnü mü, Orta Direk Şaban mı?
Yedi Bela Hüsnü.
Yedi Bela Hüsnü mü, Tarzan Rıfkı mı?
Yedi Bela Hüsnü.
Yedi Bela Hüsnü mü, Bekçiler Kralı mı?
Yedi Bela Hüsnü.
Yedi Bela Hüsnü mü, Avana Kapti mi?
Yedi Bela Hüsnü.
Korkusuz Korkak mı, Yedi Bela Hüsnü mü?
Ya tam bir Şampiyonlar Ligi sorusu. Korkusuz Korkak.
Korkusuz Korkak mı, Zübük mü?
Korkusuz Korkak.
Korkusuz Korkak mı, 100 numaralı adam mı?
Korkusuz Korkak.
Korkusuz Korkak mı, Üç Kağıtçı mı?
Korkusuz Korkak.
Korkusuz Korkak mı, Sakar Şakir mi?
Korkusuz Korkak.
Korkusuz Korkak mı, Şabaniye mi?
Korkusuz Korkak.
Sonuncusu geliyor. Korkusuz Korkak mı, Japon işi mi?
Tabii ki de Korkusuz Korkak.
Teşekkür ediyoruz Selçuk.
Ben teşekkür ederim. Çatır çatır paylaşın. Kemal Sunal filminiz hangisi onu da öğrenelim. Yazın yorumlara, bekliyoruz.